Evet, günaydın. Yeniden bir kamp macerası başlayacak bugün. Şu anda sabah saat 8. Yoldayım ve yolda Ömer'i alacağım. Oradan devam edeceğiz. Yine Bilecik taraflarındaki ormanlarda güzel bir kamp yapmayı düşünüyoruz. Bir kamp videosu çekeceğim sizlere. Hava sisli, güneş yeni doğuyor. Sıcaklık 3 derece gösteriyor sabah saatlerinde. Gün içerisinde muhtemelen yükselir ama bu gece bayağı soğuk olacak demek oluyor. Sıfırları görebiliriz. Çıkacağımız yer biraz yüksek. Bakalım nasıl bir macera olacak. Devamında görüşürüz. Evet, en sonunda doğaya ulaştık. Uzunca bir yolculuktan sonra biraz da farklı bir noktada kamp kurmak istedik. Her zaman gittiğimiz yer olmasın diye ormanın farklı bölgelerine baktık. Ve şöyle güzel güney cephede güneşi gören, çünkü hava bayağı soğumuş. Kuzey kısımlarda buzlar var. Güzel bir yayla. Bu yaylaya daha önce gelmedim. Haritada da ismi yazmıyor. Ama buluruz, öğreniriz. Yoksa bir isim koyarız. <laughs> Bu şekilde burayı da değerlendiririz. Böyle güzel bir yaylada şöyle çam ağaçlarının altında kampımızı kuracağız. Şimdi araçtan eşyaları indirip kampa başlayacağız sevgili Ömer'le birlikte. Çadırımızı kurduk gördüğünüz gibi. Bu güzel bir çadır. Terleme yapmıyor. İçeride soba kurulabiliyor. Ve 3 mevsim normalde ama 4 mevsimde kullanılabilecek bir çadır. Çünkü su geçirmiyor. Şimdi ateş yakacağımız yeri ayarlıyoruz. Çünkü otların içinde ateş yakmak istemiyoruz. O yüzden şöyle küçük bir ateş için alan kazıp güvenli bir şekilde ateş yakmaya çalışacağız. Ateş güvenliği önemli. Yani her ne kadar mevsim sonbahar, hatta kışa girmek üzere olsak bile güvenli ateş yakmak önemli. Çünkü ormandayız. Olabildiğince ateşimizi güvenli bir şekilde yakacağız.
Evet, şimdi biraz çekim yaptığımız için arada bazı bölümleri çekemedim ama şöyle güzel bir marine edilmiş etle güzel bir akşam yemeği yiyeceğiz. Bakın 10 numara bir sofra oldu. Ömer sağ olsun, ellerine sağlık. Harika bir akşam yemeği şimdi bizi bekliyor. Bir miktar et ve biraz da mantarımız var. Ekmeğimiz var. Bolca sosla harika bir akşam yemeği. Yemeğimizi dışarıda yiyeceğiz. Hava kararmak üzere. Sonrasında çadırımıza geçeceğiz. Oldukça otantik bir havamız var burada. Şöyle göstereyim size. Gaz lambasının ışığında yemeğimiz harika. Ortam çok güzel. Farklı ve güzel bir yayla bulduk. Oldukça sessiz. Yukarıdan uçak da geçmese tamamen rahat durumdayız ama çok fazla uçak geçiyor. Onun haricinde genel itibariyle insan hareketi pek yok gibi. Epey aşağımızda kesim var. Biraz onun sesi geliyor. Onun haricinde ortam gayet iyi. Fakat Ömer olayı biraz abartmış olabilir. Şu an yeni etlerin sesleri de gelmeye başladı. Bayağı sağlam yiyeceğiz bu gece. Neyse, gece uzun. Biraz da soğuk olacak. İyidir. Sağlam yemek iyidir. Tok adam üşümez. Ha Ömer?
Kuzular hazır abi.
Evet. Kuzular hazırmış.
Kuzular hazır. Bunlar canlı bunlar bak. Bunlar canlı.
Bak sonra vejeteryanlar sinirleniyor böyle şeyler yapma.
Et yemeyen adamın.
Üzülüyorlar. Evet, yeme içme meselesi biraz şey arkadaşlar. Yani bu noktada hani şuna yiyin, bunu yemeyin, bunu için, bu çok doğru bir şey değil. Kamplarda et yemeyi seviyoruz. Yapacak bir şey yok. Şimdi biz yemeğimizi yiyeceğiz. Evet, şöyle çadırın içini göstereyim size. Çadıra girdik. Sobamız yanıyor. Burada gaz lambamız yanıyor. Ekstra gaz lambası efekti veren led ışığımız da yanıyor. Ihlamur içiyoruz. Sevgili Ömer çay içmiyor maalesef. Enteresan, çay içmeyen bir insan yeryüzünde böyle insanlar da var. O yüzden ıhlamur içiyoruz. Belki birazdan ben kendime bir çay yaparım. Kendimi şımartırım. Ama şimdilik ıhlamur da gayet güzel oldu.
Çadırın kapısı açık görüyorsunuz. İçeride soba yanıyor. Isıyı anca dengeliyoruz. Eğer kapatırsak perişan oluyoruz içeride.
Dışarısı şu anda 4 derece.
Dışarısı oldukça soğuk ama içerisi 30 derece olabilir. O yüzden böyle biraz yerde yatarak duruyoruz. Oturduğumuz zaman bile inanılmaz bir sıcak oluyor. Ayakta durmanız mümkün değil. Çünkü soba yanıyor çadırda. Soba yandığı için böyle biraz yere yakın olunca çadırın kapısı da hala açık girdiğimizden beri. Böylece daha ılık bir şekilde durabiliyoruz. Ama yukarısı oldukça sıcak. Yani çadırın zeminiyle tavanı arasında en az 15-20 derece fark olabilir yani. Çok ciddi bir fark var. Yukarıdan havalandırmadan tabii çıkıyor sıcak hava. Böylece sirkülasyonu sağlıyoruz. Gece daha düşük bir ısıda daha az yakarak sıcak sıcak bu geceyi geçireceğiz. Zaten uyku tulumları da var. Yani soba tamamen sönse de hiçbir şekilde üşümeden çadırda kalabiliriz. Biraz ıhlamur içtik. Şimdi biraz çay içeceğiz. Dinleniyoruz. Böyle bakıyoruz fotoğraflara bakıyoruz. Fotoğraf üzerine konuşuyoruz. Yaban hayat üzerine konuşuyoruz. Böyle keyifli, sessiz, huzurlu bir kamp devam ediyor. Evet. Soba sürekli gece odun yakmayalım diye sobaya odun atmadık. Artık soba yavaş yavaş soğuyor. Şöyle orijinal bir gaz lambası var. Bu hem gece lambası gibi oluyor hem de içeriği ciddi anlamda ısıtıyor. Çok güzel bir sistem yapmışlar. Şu an bununla çadırın ısısını sabaha kadar sabit tutabileceğiz. Uyku tulumuna bile ihtiyaç duymuyoruz. Üstünde ızgara gibi bir şey de koymuşlar. Orada çay bile ısıtılabilir yani. Su bile ısıtılabilir. Güzel düşünülmüş. Bakalım, ilk defa deniyoruz. Güzel bir çözüm. Şimdi yatıyoruz artık. Sabah görüşürüz. İyi geceler. Güzel bir sabah. Hava bayağı iyi görünüyor. Yani tabii içeride ben iyice sobanın etkisiyle sıcaktan haşlandığım için şu an böyle sadece polarla durabiliyorum ama dışarı soğuk normalde. Ömer şöyle biraz yaban hayatı aramaya gitti muhtemelen. Çünkü biraz dışarıda çekim yaptıktan sonra buradan uzaklaşmış. Şu an burada yok. Şu iç kısımlarda az aşağıda kamp alanına gelirken şey görmüştük. Geyik önümüzden atladı. Yani yolu tek sıçramayla koca yolu geçti. Öyle bir dişi geyik görmüştük. Buralarda bayağı bir iz var. Özellikle tavşan izi çok fazla var. Geyik izleri var. Dışkıları var. Muhtemelen onlara bakmaya gitmiştir. Biraz çekim yapmaya gitmiştir. Sabah güzel sisli puslu bir hava olsaydı çok daha güzel çekimler olabilirdi ama normal bir sabah olmuş durumda. Şöyle Bakın şu alt kısımlar birazcık daha yine buzlu. Kırağı falan düşmüş. Çünkü o kısım kuzeyde kalıyor. Bizim olduğumuz yer güneyde kalıyor. O yüzden biz şu an ışığı güzel alıyoruz. Ve gün içerisinde gayet sıcak olacak. Birazdan güneş yükseldiğinde çok çok daha rahat bir şekilde kahvaltımızı yapabileceğiz üşümeden. Yani o kuzey tarafa çadır kurmak hiç mantıklı değildi. Çünkü hem gece çok soğuk olacaktı dışarıda yemek yerken, hem de şimdi sabah kalktığımızda mesela burayla orası arasında 6-7 derece fark vardır. Çünkü orası hala güneş görmedi ve yerler buz. Ama burası gayet güzel. Evet. Ben biraz daha çadırda dinleneceğim. Ömer gelince kahvaltı yaparız. Şu an burada yapacak çok bir şey yok. Çünkü ben herhangi bir çekim planlamadım. Fotoğraf makinesini de getirmedim o yüzden. Büyük teleobjektifleri getirmedim. Çadıra gireyim ama hayret. Üşümüyorum yani <laughs> enteresan bir şekilde. Kemiklerim ısınmış çadırın içerisinde. Resmen kemiklerim ısınmış. Artık üşümüyorum yani. Evet. Evet, kamp alanımıza kadar maalesef bir köpek geldi. Hatta iki köpekti. Diğeri domuz köpeği dedikleri avcı köpeği. Bu biraz daha kırma farklı bir cins galiba. Çok ben köpekleri tanımıyorum ama aslında böyle ormanın ortasında yabani bir yerde bu evcil köpeklerin olması biraz ilginç. Yani bu doğaya atılan köpekler maalesef sıkıntı oluyor. Biraz böyle kaburga kemikleri görünüyor diye ekmek verdik. Yine kıyamadık ama ya bu hayvanların burada olmaması gerekiyor. Böyle bakir bir ortamda, böyle bir ormanda iki tane yaban köpek, ya iki tane köpek, yaban köpeği diyorum. İki tane evcil köpek biraz ilginç.
Gel.
Bak, hemen ekmek verecek diye koşuyor. Evet, maalesef böyle. Şimdi biz tekrar ateşimizi yaktık. Kahvaltı hazırlıklarına geçeceğiz. Artık karnını doyurduk. Bence onun için yeterli. Yoluna gitsin. Çok ilerlerde bir yerde köy var. Köye doğru gider herhalde muhtemelen. Evet, şu an uzaklaşmaya başladı zaten.
Evet, sabah kahvaltımızda mantarlı, peynirli, tereyağlı bir böyle sote. Muazzam bir lezzet görünüyor. Taze peynirimiz var. Taze ekmeğimiz var ve mantarımız var. Çayımız hazır. Bu şekilde güzel bir kahvaltı şimdi yapacağız. Efsane bir kahvaltı. Evet, artık yavaş yavaş toparlanıyoruz. Kampı noktalayacağız. Size şöyle çadırın boş haldeyken içini de göstereyim. Bakın şöyle. Su geçirmez zeminde. Güzel bir zemini var. Evet, kamp ziyaretçimiz de karnını doyurdu. Şimdi dinleniyor, yatıyor. Biz de artık toparlanıyoruz. Eşyalarımızı yüklüyoruz. Birazdan yola çıkacağız.